Kızım. Tuğçe, ben alışverişe gidiyorum kızım. Sokağa çıkmazsın değil mi?
Anne! Benim beyaz gömleğim nerede ya? Hiçbir yerde bulamıyorum.
Nerede olacak? Banyodaki sepette. Daha yeni yıkadım.
Of! Ama onlar ütüsüz.
Bir zahmet sen de ütüleyiver kızım. Hepsini ben mi yapacağım?
Of! Hep problem, hep problem.
Merhaba anne.
Ah, merhaba. Tam zamanda geldin. Manava çıkıyorum. Hadi gel de yardım et bana.
Peki anne.
Biz çıkıyoruz Tuğçe.
Tamam.
Aa, bak sakın o koltukların üstünde ütü yapayım deme. Ütü masasını çıkar, ütü masasını.
Tamam duydum.
Anne, Pulsar da bizimle gelebilir mi?
Hayır efendim, gelemez. Sen de bu köpeğe yapıştın kaldın. Bak tadını kaçırırsan yollarım ona göre.
Tamam anne. Sen burada kal Pulsar. Yoksa annem seni yollar.
Bak şimdi aramızı mı açmaya çalışıyorsun hayvanla?
Hayır anne.
Bak Pulsar, şu kapıyı görüyor musun? Peki bu yerdeki çizgiyi görüyor musun? İşte bu kapı açık dursa bile ne olursa olsun bu yerdeki çizgiyi geçmeyeceksin, anlaşıldı mı? İyi, aferin sana. Hadi bakalım. Şimdi de bahçede dolaşabilirsin. Gel, hadi.
Alo? Boğaç merhaba. Ya evdeyim daha, biraz işim var. Yarım saat sonra olur mu? Tamam. Sokağın köşesinde buluşalım. Öptüm. Of. Alo. Ne haber Şebnem? İzmir nasıl? Ay çok özledim oraları valla. Arkadaşım mı? Var tabii. Yani şimdilik bir tane. İsmi Boğaç. Evet bir görsen çok yakışıklı. Hele bir de kuyruğu var ki sorma. Ne köpeği ya deli. Saçında kuyruk var saçında. Evet. Biliyor musun Şebnem, senden az önce o aradı. Birazdan buluşacağız. Daha sonra konuştuğumuzda sana anlatırım olanları.
Çayır çimen geze geze o, çayır çimen geze geze o. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim. Darılma hanım teyze o.
Ne o Ferhat? Keyfin yerinde bakıyorum.
Ee, Nermin abla, e, şey, e, Çağlar söyledi de artık hep buradaymışsınız ha? Bir hayırlı olsuna bile gelmedim değil mi? Hay salak kafam ya. Ben çok sevindim şahsen.
Canım üzme kendini. Gelirsin elbet.
Pulsar ne yapıyor kardeşim?
İyi, evde beni bekliyor.
Pulsar'ı eve almanıza da çok sevindim. Büyük sevap işlemişsiniz.
Öyle de pişman olmayız inşallah. Biraz yaramaz bir hayvan.
Yok yok, ben onu tanıdım. Çok iyi huylu bir köpek.
Bakalım göreceğiz. Hadi.
Ee, nereye gidiyorsunuz? Ben bırakayım bizim pırpırla.
Sağ ol Ferhat, gerek yok. Şuradaki manava uğrayıp hemen geleceğiz.
Peki o zaman, hoşça kalın.
A Pekmez anneye selam söyle.
Baş üstüne.
Sen ne yaptın Orçun'u? Söyle ona da kuyruk bıraksın. Acayip yakışıyor. Seni görünce sevinçten sallar. Ha, benimki sallıyor. Deli misin kızım sen? Biz geçen yaz tanışmışız zaten. O söyledi. Ya ama o zamanlar böyle değildi. Şimdi çok hoş. Bir görsen yakışıklı, karizmatik. Hadi ya. Ama bu çocuk ondan da karizmatik. <sighs> İsmi de çok hoş değil mi? Kızım söyledim ya. Boğaç dedim. Of, yine başladı bu hayvan. Bu köpek de hiç rahat vermiyor. Sus bakayım, bir şey konuşuyoruz şurada. Aman ne tatlısı ya, tam bir baş belası. Gıcık oluyorum bu köpeğe. Çok istiyorsan sana vereyim. Ne var be, ne var? Şurada bir şey konuşuyoruz herhalde değil mi? Saygısız şey. Of, kafam şişti. Bir dakika Şebnem. Şu hayvanı susturayım, geliyorum. Ben ararım seni. Hadi öptüm, bay bay. Aman be Pulsar, seni duyan da bir... <gasps> Mahvolduk! Mahvolduk! Niye haber vermiyorsun salak şey?
Allah'ım ne olur yardım et, ne yapacağım? Ver şunu ver. Sön, sön hadi sön. Of. Sön hadi. Ah. Söndü.